Ortalığı darmaduman etmişlerdi.
Şey, kom, komiserim, e, belki biraz klişe olacak ama biz gerçekten masumuz.
Ah canım. Peki bu ne o zaman? Ha? En az elli kişi hastanelik olmuş bu yüzden.
E, ben deterjanı taşıyordum, onu Çeto taşıyordu.
Şimdi komiserim bu benim cebimdeydi böyle.
Bırak lan delil o.
Heh, bu delil o benim cebimden düşünce komiserim ben bunu aldım yerden alayım diye böyle elime aldım. Ondan sonra bu insan azmanı var ya.
Hop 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 hop.
Bu mu lan Azman?
Evet. Bu geldi oradan böyle benim parmağıma böyle yapışınca böyle döndürdü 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 beni. Ondan sonra hepimiz yandık komiserim yani öyle oldu yani.
Peki senin cebinde ne arıyor bu?
O Çin malı Mozambikler yüzünden hiçbir işe yaramıyorlar. Mozambik var ya.
Mozambik.
Mozambik.
Mozambik. Şimdi komiserim hem de bok gibi Mozambik var. Onur dedi ki bunlar bir işe yaramaz dedi Mozambikler. Ya ben ne bilirim Mozambik ne? Onu git senariste sorsana sen. Onur'a bak.
Onur kim lan? Ha? Kim Onur kim?
Şimdi komiserim bu Onur var ya bu Süleyman'ı da kendine benzetti. Ben o gece mezarlığa gittiğimizde ellerimi kaldırdım. Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim dedim ama ben o şeker kutusunu gördüysem, içinden bir tane şeker yediysem Allah benim gözümü kör etsin, ışığa kör bakayım komiserim. Onur ben de yemedim diyor ama ben onu Allah bir dediğinden başka hiçbir şeye inanmıyorum. Sence de o şeker kutusundan yemiştir değil mi bu münafık Onur komiserim? Yapmıştır bence de yapmıştır ama ben kefilim. Bu garibim Süleyman'ın hiçbir şeyden haberi yok. Biz bundan pazarda don sütyen satacaktık. Yazık fakire ya.
Ben de varım dedim, don sütyen satalım dedim. Hatta işten sütyen bile taktım şerefsizim.
Lan ne onu ne süt yeni ne şekeri ne şeker kutusu ne anlatıyorsunuz siz?
Şimdi adam bana bunları yediğimin şey yapınca, böyle bana zimmetleyince ben de mecburen işe girmek zorunda kaldım. Bunlar şimdi şekerin yemişler. Şeker yedikleri için de ben...
Bunlar çoğul konuşma Süleyman. Gırtlağını çıkarım bak bana çoğul konuşma.
Bunlar kayışı kopardı Rıza Baba.
Ulan bana bir daha Rıza Baba deme, seni arka sokakta döverim. Sen bana git şu fırıldak Onur'u bul gel hemen, tamam mı? Bir daha da bu bol pantolonu giyme. Çıkın gözüm görmesin. Ne yapıyorsunuz?
Özel bir şey konuşuyorduk komiserim.
Ha devam edin o zaman. Çıkın siz de.
Bak Süleyman ben burada seni savunuyorum. Lan!
Yani şimdi komiserim vallahi Sülo ile Çeto su ve sabun kadar temiz çocuklardır. Kimseye bir zararları yok.
Ya sen Onur'cum, sen ne kadar temizsin?
Vallahi biz de kendi halimizde takılıyoruz işte.
Vah canım. Onur.
Komiserim beni içeri atacak elinizde delil ispat varsa buyurun atın yani. Adalet önünde boynumuz kıldan incedir. Cevap gelmeyecek anlaşılan. Ben arabayı kötü yere park ettim, kaçtım. Hadi eyvallah, kolay gelsin.